Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Roblox'ta Q-Clash oynuyoruz. Durum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben daha önce size bu karakteri göster... Dur arkadaşlar, bu değil. Bu karakteri göstermiştim arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar bu karakteri size göstermeye çalışsam ya da bu değil. Arkadaşlar bu karakter olsun çünkü diğeri kötüydü. Arkadaşlar bu da kötü. Bu kılıcıyla vuruyor. Ben bu tüfekli iyidir. Ama bu en iyisidir arkadaşlar. Bu en iyisi. Ben şimdi bu tüfekliyle oynamaya oynayacağım arkadaşlar. Bu arada aa bu diyor. Bu. Al. üç bin gems istiyor arkadaşlar. Onu alamam. Bu. E, bu da üç bin gems istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakteri seçeceğim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir tane atabiliyor. Bir de özel gücümüz var arkadaşlar. Diğerinin özel gücü vardı ya. Bizim, bizimkinin özel gücü de diğerinin özel gücü bombaydı hatırlıyorsanız ki. Diğerinin özel gücü aa, bu hareket ediyor. İki kişi burada. Dur burada bir tane dur, burada değil. Maç başlamadı galiba.
One.
Evet, başladı arkadaşlar. Maç daha yeni başladı. Arkadaşlar buradan şimdi gideceğim. Aa, kırıl kırılmıyor arkadaşlar burası. dört dört azalıyor bu arkadaşlar. Arkadaşlar mermisini doldurdum. Neredeler onlar gözükmüyor ki. Ama geçemiyoruz. Arkadaşlar bir tane oyunda burası. Aa, buradaymış.
Buradaymış arkadaşlar, onu vuramadık. Arkadaşlar bir önce iki video önce, yani dün çektiğim videoda arkadaşlar şey var, e, bir tane e, neydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Heh, zindana zindana atılmıştık. Bu kez o zindana atılmamaya çalışıyoruz. Aa, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Arkadaşlar bu birazcık kötü. Arkadaşlar biz bunu biz başka bir karakter seçelim en iyisi. En iyisi arkadaşlar ben size Sniper'lıyı göstereyim bugün. Arkadaşlar bakın bu öyle bu nişan alıyor arkadaşlar. E, bunun özel gücü yok. Ha, onun böyle bir kostümü var. Bizimki uzay kostümüne benziyor. Yukarılardan ya yukarıdan olmamız gerek. Arkadaşlar ya da ya da bir şey seçelim. Burada en iyi karakter neden bu arkadaşlar söyleyeyim mi? Çünkü bu bir tane şey yapıyorlardı böyle. Şeye basınca ne yapıyor? H. Tamam, Q. Q nerede? Buradaymış. Arkadaşlar şimdi birini bulmam gerek. Bu daha uzun bir maç olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar buna en uygun karakter biliyorsunuz. Karakter gösteremeyeceğim arkadaşlar. En iyi karakter bu. En iyi karakter bu. Karakter arkadaşlar en iyisi tüm e, yani tüm Clash videolarını bununla çekebilirim. Arkadaşlar vurdum ama hızı bir canı kaldı. Çok az canı var. Abi arabayla bizim yere gelmişler. Ama ölecek. Aa yenildik galiba. Canı azalıyor ama bilmiyor, canı azalıyor. Aa arkadaşlar yine tuzağa düştük. Arkadaşlar şimdi oynayamadım.
Tuzağa düştük yine arkadaşlar. Bu tuzakta arkadaşlar normalde çıkamıyor çıkamıyoruz zannetmiştim. Arkadaşlar bu oyuna yeni geldi. Buradan da kaçış yolu olsa vallahi süper olurdu. Ama kaçış yolu yok arkadaşlar. on like on like atarsanız devam edeceğim oyunu arkadaşlar. on abone gelirse de oyuna devam ederim. Arkadaşlar şu aa, açıldı, kapı açıldı. Arkadaşlar orada bizi çok bekletiyorlar. Aa, kapışma zamanı, kapışma zamanı. Arkadaşlar şu karakter nasıl yapıyorsa al yine yaptı. Arkadaşlar bunları en iyisi şu ya da arkadaşlar bakın. Ama arkadaşlar dur. Arkadaşlar hani onlar oradan yapıyor ya, biz de yukarıdan yukarıdan gideceğiz. Onun sayesinde bakın sniper'lı var ya, bunun sniper. Sniper olduğu için iyi. Çok iyi. Ama yakından çok kötü arkadaşlar. Uzaktan uzaktan arkadaşlar bu efsane. Yakında birim birisi. Aa, ama ama arkadaşlar ya. Onlar buradan yeneceğiz artık. Bu sefer buradan yapıyorum. Buraların neden koruması yok ya? Hep bu şeyler kazanıyor. Önden adam geçti biraz önce. Arkadaşlar e, vurmadım çünkü mermi doldurmam gerekti. Tamam, yine mermi dolduruyorum. Yok, dolduramadım. Ha, şimdi doldurdum. Ya ya please ya. Arkadaşlar bunun özel gücü çıktı bende. You want this? More fast. Oh, oh my god. Adamlar her tarafta dolanıyorlar. Oo, arkadaşlar E'ye basınca bir şey yapıyor. Yaptı bak, böyle bir şey oldu.
Yandınız. Aa, birazdan geliyor. Çift. Aa, iki sıfır kaybediyoruz. Kaybettik arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.